Toplumsal ve bireysel meseleleri dert edinen Tahsil İlim Merkezi, şimdiye kadarki en önemli projelerinden birini sunar. Nevâzil. Güncel meseleler anlamına gelen bu proje, alanında yetkin ilim ve irfan ehliyle toplumu bir araya getirerek günümüz insanının karşılaştığı kritik konularda doğru ve güvenilir bir bilgi kaynağı oluşturmayı hedefler. Katılım bankacılığından biyoetikle ilgili meselelere, evlilik öncesi ve sonrasını ilgilendiren hususlardan yapay zeka ve dijital çağ fıkhına, tüketim ahlakından çağdaş kimlik sorunlarına kadar geniş bir yelpazede düzenlenen dersler ve konferanslarla bilgiye erişimi kolaylaştırıyor ve toplumun aydınlanmasına katkı sağlıyoruz. Nevâzil sadece bir eğitim programı değil, aynı zamanda ilmi sorumluluğun bir tezahürü ve topluma yönelik kalıcı bir değer inşa etme çabasıdır.